Oyun Fatih Ekran'a hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Kurtuluş Konağı'ndan maçımıza başlıyoruz.
Tamam, eyvallah kardeşim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Adamsın, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Şimdi ben takipçilerimin sesi olacağım. Sen oyun Fatih'i olacaksın hocam.
Tamam.
Tamam, oyna sen hadi. Video sende.
Evet arkadaşlar, videoya like ve yorum atmayı unutmayalım.
Sana ne lan? Atarım atmam.
Benim bir tık TikTokçu gibi oldu ama.
Sana ne geri zekalı. Atarım atmam. Ne her video aynı şeyi söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, hızlıca loot yapalım, buradan çıkacağız.
Her video aynı boku diyor. Şunu aldık.
Şunu şuraya koy, şunu al, şunu kenara at. Şunu şuraya koy. Ayberk ne yaptın oğlum?
Şu anda loot yapıyorum.
Çok iyi.
İblik buldum. Sana mini attım buraya.
Bu Ayberk de hep aynı kostümü giyiyor.
Çok iyi, alırım.
Parası mı yok? Mal mıdır?
Ayberk Halik abi gelene kadar respect olsun diye sadece Tony Stark giyiyormuş.
Ben şu an takipçilerimin sesiyim kardeşim.
Bu da böyle bilgi arkadaşlar, bilginiz olsun soran olursa.
Gel. KD'de adam var.
Geliyorum.
İnşallah orayı rushlarlar. Gel gel gel. Direkt KD'ye gidiyoruz Doğu.
Geliyorum abi.
Oğlum bu ne saçma sapan bir kostüm lan.
<laughs> Kostüme bak ya.
Baksanıza. <laughs> Lamalı kostüm. Adam var, yürü. Uf, eldivenim de var. İçinden geçerim şimdi. Koş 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 koş. Ha, bunlar NPC'leri alıyor. Koş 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 koş. Oradaki sandığı alalım.
Bu Black Panther eldiveni çok iyi ya.
Alalım.
Evet. İçinden gördüm adamı.
Atayım mı istiyor musun?
Bas. İzle şimdi.
Oh, öyle.
Hold it. Diğer adam nerede? Yürü yürü, gördüm. Öl lan.
Ben son loot yapıyorum.
Nice. Kral Kobra. <laughs> Tamam, aldım. İşte come on man. Pompalı attım yeşil.
Nice.
Almak isteyen alsın. Bir tane araba bulalım bu arada.
Tamam.
Çok iyisiniz. Bir gün şey yapalım ya. Bu HQ duvarlarla Skybase. Bunlar nereden çıkıyor acaba HQ duvarlar?
Olur. O YouTube biliyordur abi.
<laughs> Yusuf biliyordur.
Onları komple bulmamız lazım aynen. Yusuf onların rotasyonunu ezberlemiştir, ben sana söyleyeyim bak.
Aynen.
Kardeşlerim orada Kick'e bekliyoruz herkesi. Kick.com'da oynuyoruz abi. Abonelerle oyunu da oynuyoruz. Herkesi bekliyorum.
Adam.
Emir gel.
Adam adam.
Fatih abi al, Fatih abi al.
Geldim. Nerede adam?
Gel abi.
Burada.
Bas.
Tombstone'da.
Orası biraz riskli ya. Dur hemen girme hocam oraya. Madalyon var ya. Sen bizi bekle. Nerede kral?
Madalyonu kesiyorlar.
Bir tanesi
Tamam.
Alayım mı abi bodoslama?
canı bir, bir tanesi canı bir.
Yürü yürü.
Adamın canı bir, adamın canı bir.
Girdim ben içerideyim.
Tamam yapıştır.
Altım kırıldı ya.
Adam burada. Adam burada, adam burada.
Adama rushladım. Ya bir canı var, bir canı var. Beyaz yiyor, beyaz yiyor. Ayberk beyaz, Fatih beyaz yiyor. Evet. Beni tut tut, düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Bir kişi öldü burada.
Oh.
Kapat etrafımızı. Aybo. Aybo önümüze gel.
Abi geliyorum.
Ne güzel uzun dil lan bu.
Değil mi?
Yavaş.
Aa.
Geldi. Kaç buradan.
Gelen benim.
İstiyor mu? Al şunu iç. Daha hızlı içersin.
Yok yok, bu var, bu var, bu var.
Tamam beni de fulle. Adam geldi.
Sanırsam geldi adam.
Aybo. Sanırsan değil geldi.
Gel abi.
Yapıştır tamam.
Tamam polis.
Gel. Çık dışarı, dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık.
Hadi vuralım.
Tamam.
Geldi adam burada.
Nerede lan?
Nerede adam? Burada bir dur gelecek.
Altımızda bir yerde arkadaşın kartını alabilir.
Kartını alacak, gel aşağı.
Dur. Madalyon, ha madalyon Ayberk'teymiş.
Gel.
Madalyon bende.
Madalyon sende.
Madalyon verilmez.
Adamın sesi geliyor, kendi yok.
Aynen.
Burada bir yerde ya, ben sana söyleyeyim.
Burada galiba. Burada birisi bir şey kırdı.
Tutuyor.
Tamam dikkatli olun.
Burada burada burada.
Geldim.
Ses var. Arabayı aldı.
Ben oğlum ben lan.
Adam araba bindi, araba bindi.
Ay ay bayağı ay arabada.
Adam arabada, arabada, arabada. Fatih burada.
Emir arkan sıkıyor.
Evet, arkamı fark ettim.
Arkam bir can.
Öldü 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 öldü.
Arkam bir can merak etme.
Tamam arka öldü.
Nice.
Araba bindi kaçtı. G kasıdı adam.
Tamam sorun yok.
Tamam. Kartı mı aldı
Medkit'i
Arkadaşı öldü.
acaba?
alabilirim.
Neyse en azından bu öldü. Diğerinin kartını aldıysa, diğerinin kartı aldıysa bu bizde.
Yok kart alamadı ya.
Kardeşlerim çok iyi ya valla.
Aynen.
Şu havada var ya Fortnite aşırı sarıyor. Bu arada Cadılar Bayramı ne zamana denk geliyordu lan?
Emir adam
Nerede adam?
Bilmiyorum.
ses var. Burada bir yerde ses var burada.
Gir. Tamam kartı alan bu o zaman.
Ay bu evin içinde.
Oha. Araba bindi.
Arabaya bindi geri. Kart aldı büyük ihtimalle.
Geldim. Efsane loot buldum bu arada.
Geldi geldi. Bende bende.
Geldim reis. Nerede?
Burada burada bende. İndi indi. Başka araba bindi.
İnsin.
Takipteyim, takipteyim Emir.
Devam et, devam et, devam et.
Takip et takip.
Geldim.
Ben de takipteyim.
Geldim reis.
Var mı Fatih araba?
Geldim. Var.
Tamam.
Basın. Adam
Ben takip
Adamı takip
G ile mi
ediyorum şu anda
ediyoruz.
kaçıyor? G ile mi kaçıyor?
kaçamaz ben. Aynen G ile kaçıyor. G
Evet, ile
Tamam reis
ile kaçıyor.
kaçıyor.
bizde o zaman. G ile kaçamaz.
Aynen.
Rahatta kal. Kovalayın abi. Kaçan kovalanır.
Bu ne ya? Şey, GTA Roleplay'deki gibi.
<laughs> VDM atalım.
<laughs>
Geldim geldim. Önüne çıktım. Hareketi kes. Selamünaleyküm. Kestim önünü, önünü kırdım, önüne kırdım.
O kaza RP'si yapmıyor.
Çok kesin.
Aynen kaza repesi yapmıyor hocam. İndi.
İndi indi.
Yok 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 inmedi.
O arabaya bindi. O araba sıkıntı.
Siz inmeyin, siz inmeyin. Takip et. Takip et, takip et.
Takipteyim hala.
Orada o kartı alan adam ha.
Aynen.
Ama diğer arkadaşı da öldü. Bak gene aynı yere gidiyor. Bak gene aynı yere gidiyor almak için. İnecek, inecek.
Aynen alamadı çünkü kartları.
İnecek. Basın direkt bomba. Zülfü kullanacak.
Allah. Araba attı.
Kartı aldım hocam.
Almıştır kartları.
Bas bas bas.
Çok büyük ihtimalle aldı.
Gel buraya gel. E-spotçu seni. Ona binecek.
Tamam.
Ulan sürekli araba değiştiriyor bu da.
Tekerleğini kırdım. Tekerleğini kırdım.
Tamam çok iyisin abi, bende o. Kaçamaz artık.
Tekerleğini kırdım.
Ayberk busluyorum seni. Aa, circle dışına gidiyor, niye? Yine araba değiştirdi.
Bilerek. Ay, arabanın rotasyonlarını biliyor hocam.
Hay içine.
Acaba Yusuf'un kuzeni mi bu?
<laughs> Galiba.
<laughs> Adam sürekli başka araba biniyor.
Dur. Burada.
Kayboldu lan. Ha, o sende mi?
Takipteyim.
Tamam.
Tamam sen takipte kal.
Kanka yemin ediyorum hızlı ve öfkeli oynuyorum şu an. Deş atacak.
Takipte kal.
Sorun yok, ben de deşe gidiyorum abi. Önüne çıkmaya çalışacağım.
Enayi. E nereye kadar kaçacak? Kaza yaptıracağım buna şimdi, izleyin.
Yapmıyor ki kaza RP'si.
<laughs> Yapar yapar, dur. <laughs> Enayi herif. Sardı lan. Hocam bildiğin GTA kovalamacası. Kontağı kapat, sağa çek. Los Santos Polis Departman şefi konuşuyor. Aa, bir arabaya daha bindi. Bu sefer diğer arabaya geçti.
Sapık bu adam ya.
Hocam benim arabaya biri binsin sıksın abi. İkili araba yapma.
Daha mantıklı. Evet doğru. Bak yine araba binecek.
İniyorum. İniyorum Zülfü.
Sorun yok.
Bindim Zülfü. Lan niye sen iniyorsun?
Önüne kıracağım. Önüne kıracağım adamın.
Bindim bindim.
Önüne çıkıyorum şu anda ben.
Nerede? Aşağı indi.
Solda solda solda. 10 foot 10 foot.
Hiçbir fikrim yok.
İn.
Nereye indi?
Burada.
Burada burada.
Oğlum bu ne adammış ya.
Bence bunun içinde bir yerde jetpack'te kaçıyor. Jetpack'te kaçıyor.
Tamam.
Deş atarak jetpack'te kaçıyor önümde.
Ha şimdi jetpack'e mi bindi?
Aynen bu sefer de jetpack'e bindi.
Tamam, bu sefer bir şey yapamaz jetpack'te ya. Tararız.
Kaçamaz bu sefer ya. Kaçamaz. İmkanı yok kaçmasın.
Sapık herif ya.
Buldun mu?
Aynen önümde şu anda.
Bitecek ki jeti. Hani hocam? Bize OC2 gel.
Kaçıyor bak şu anda. Arabaya gidiyor. Arabaya gidiyor.
30 20.
Beyaz. Beyaz beyaz beyaz. Full beyaz.
Yapıştır. Ben de jetpack'le.
Lan sapık mıdır nedir?
Arabaya biniyor. Arabaya bindi. Arabaya bindi.
Hiçbir şey yapamaz.
Abi arabaya bindi. Kaçıyor şu an.
Peşleyin, arabanız yok mu?
Yok.
Dur. Nerede?
Rafta doğru gitti. Rafta doğru gitti.
Oradan kaldıracak. Yürüyün lan. Oğlum bendeki de kin değil mi lan? Ben sana bu oyunu verir miyim?
Bahtı abi olsun kin yap.
Nerede?
Abi rafta doğru gitti en son. Hiçbir fikrim yok nerede şu anda.
G'ye mi bindi, spor mu?
Yo yo ay spor spor.
Eşkalini ver.
Beyaz spor.
Beyaz spor, tamam. Alan dışı kaldı. Aa gelin lan, raftı öldürelim. Gel gel. Tamam sal adamı, buluruz onu. Tuvalet kağıdıydı, unutmayın. Adam gel gel, koşun lan. Alıyorlar.
Adam galiba önümde benim. Birisi koşuyor ama önümden.
Boss'u alıyorlar.
Yok bu değil.
Boss'u alıyorlar. Boss'u alıyorlar.
Geliyorum geliyorum dayan.
Öldü.
Geliyorum abi de.
Öldü.
Çok iyisin abi.
Fall damage'e.
Helal lan.
Ne haber lan? <laughs>
Bizim eleman mı?
Gelmeniz lazım hocam. Gelmeniz lazım.
Geldim ben.
Geldik abi de.
Adam var burada.
Nerede adam? Ben boss'a doluyorum Fatih abi.
Canı bir. Öldü.
Tamam boss bende.
Full dead. Boss'a dalın, canım az. Boss'a dalın, canım az.
Bir sürü şey çıktı bu adamdan. Ne oluyor?
Emir mermi değişiyorum bir saniye. Bos bos.
Geldim geldim. Rahat ol. Scar'la içinden geçerim. Alın madalyonu alın.
Hadi.
Avga oynayabilirsiniz.
Abi. Gelin gelin.
Hocam içeride bir medkit bulalım ya. Adam var, adam var.
Evet.
Koşun, Volek'ten gördüm.
Aynen. Kaldırmış olabilir mi arkadaşlar bu?
Canı bir. Öldü.
Nice.
30. Şurada.
Ne haber lan?
Nerede lan?
Bak bana sıkıyor.
<laughs>
Beyaz.
Allah abi onu.
Önümde ölü.
Aa medkit var al.
Bitti. Heh, medkit varmış.
Nice.
Tamam, şu şeyi alacağım, bekleyin.
Eldiveni alalım.
Sarı var almak isteyen varsa.
Zırhını da aldı orada. Çok güzel aldı kanka. Bambi style'a.
Circle geldi. Loot yapın gidelim.
Can basıyorum ben
En güzeli Scar ya. Burada avuk var, oynamak isteyen oynasın. Gelin, şurada araba vardı. Gelin hocam. Gel Emir. Tamam. Etraf temiz, okey. Nice my friendo.
Nice.
Bu sezonun gameplay'i daha güzel ya. Eldiven falan yok ya. Saf bir gameplay var abi. Diğer sezon zaten chapter 2 geliyor. Hadi be oğlum.
Bir dakikadır.
Çekirge gibi adam.
Benim 0 killim var lan.
Aynen, niye öyle?
Ne bileyim.
Güzel temizledik orayı.
Aynen.
Aynen.
Dur bakayım, şurada bir yerde adam olabilir. Seloms. Çok bağırmıyorum.
Ulan ada geldi lan.
Ablamız uyuyor. Adam mı geldi?
Ha.
Adam mı? Aynen adam gelmiş.
Adaya gidelim ya. Oğlum bir Doom adası bize denk gelmedi ya.
Olur. Allah ya.
Yo, %20 ihtimal yapmışlar. Bence direkt çıkalım adaya. Adayı alalım. Bam bam bara bara bam bam.
Belki o adamlar gelir ya. Bizden kaçanlar.
Aynen aynen. O tuvalet kağıdı gelirse buraya.
Ha.
Yanlışlıkla Rift'e bindim lan.
Evet yanlışlıkla riske bindik.
Yok, o yapıyor onu ya.
Aa yine bir Rift'e bindim. Aa buna binince Rift'e geliyor.
Aynen.
Aynen.
Bakın bug'a soktum.
Baksana. Baga soktum lan. Tamam, direkt yukarı çıkalım. İyi ki de.
Adam geldi, adam geldi.
Vuralım. Gel vur.
Yapacak bir şey yok, yukarı çıkın.
Abi destek ölüyorum.
Canı bir.
Vallahi.
Lan. Canı bir.
33. Ben sizi yukarıdan supportluyorum.
Sorun yok. Dayan abi geliyorum.
32 daha yedi bir tanesi. 64 yedi.
Seni yukarıdan destekliyoruz abi merak etme.
Fatih abi merak etme, yukarıdayız.
Adam var.
71 Fatih abi o 71 yedi.
Tamam tamam sorun yok abi.
Öldü öldü öldü
Sana
Öldü.
öldü.
sıkanlardan öldü abi. Bilgin olsun.
Tamam.
Nice. Full dead full dead.
O da öldü.
Ama adamın bir tanesi şey attı bak. Portal attı bir Semir. Fark ettiysen.
Başka
Bir daha geldi.
Evet.
Abi yukarı çıkar mısınız?
başka takım başka. Yukarıdayız gel.
Sorun yok ya biz yukarıdayız abi gel.
Ha tamam.
Geliyorum. Direkt yukarı çıkalım. Alın ortayı siz.
Tamam.
Hı.
Alın ortayı al. Tamam nice.
Emir şu arabada mı adam?
50 falan çıksın da buradan. Scar daha iyi kardeşlerim ya.
Orada değildir oğlum adam.
Valla avuk oynanmıyor.
Burada silah modifikasyonu var mı?
Hani var var.
Var.
Tamam.
Gel götüreyim oraya seni. Bak şuradan aşağı iniyorsun.
Var hocam var.
Dur şunu alalım da.
Direkt bir aşağıda o ya.
Bak Emir. Burada.
Tamam dur geleceğim. Auga 4x takacağım.
Hı hı.
Tamam kimse yok burada. Aynen tak var. Bir de susturucu tak Emir. Çok güzel oluyor.
Tamam.
Oy yoruldum ya bugün. 5 saattir motor kullandım.
Susturuculu elat. Hep aklıma geliyor.
Rust'ı da özledim ha arkadaşlar. Vallahi yakında bir Rust sezonu yapalım. Oyun Fatih'inde. Oyun Fatih'i. Ekran.
<laughs>
Geldi hocam. Ne geldi? Hoppala bayram bir 50'lik.
Oh oh.
Al. Buraya eşsiz avuk bıraktım.
Oo benim main.
Jet aldım.
Benim main çıktı bitti.
Ace aldım.
Oyun bitti beyler tamam. Gel. Atalım trambolin.
Dur abi 4. Aa bu silah modifiye edilemez diyor.
Şey mi yapacaksın?
Eşsiz olduğu için.
Aynen. Gelin hocam gidelim.
Neyse etmeyeyim bari.
Madalyon ortada. Dur bir alan belli olsun. Alan belli olsun. Az bekleyin. Ekranların o. Yusufsuz Fortnite daha iyi lan. Kill alabiliyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hocam bize doğru geliyor. Şimdi beni dinliyorsun. Nitro noktasına gidiyoruz.
Gelin.
Yürü.
Tamam abi bir saniye onu atmadan şeye bassaydım. Havaya gazoz.
Ha, boş ver boş ver. Gel.
Tamam o zaman.
Direkt nitro noktasına gidelim. Bu arada madalyon fightlıyorsa uzaktan bir deneriz.
Tamam. Solda madalyon.
Fightlıyor gibi. Biri öldü.
Bak altımızda altımızda gördün mü bak.
Gördüm. Dur dur girme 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 dur dur.
3 arabalar.
Nitro'ya çık, Nitro'ya çık. Fightlıyorlarsa gireriz de bunlar arkadaş galiba.
3 araba yapmış arkadaşlar büyük ihtimalle. Hiç beklemiyorlar abi.
Gelin abi. Şu en üstüne gelin. Gel gel çatıya gel, çatıya gel, çatıya gel.
Uzaktan da atlayalım mı? Tamam tamam. Çatıya geldim.
Gel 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 gel. Buraya build atılmıyor mu?
Bakayım. Atılmıyor aynen abi.
Atılmıyor. Ne saçma. Bırak gitsinler onlar dur.
Harbiden.
Bir tanesi buraya geliyor. Tarayacağız bunu tamam.
Oo buraya geliyorlar.
Bekle diyeceğim.
Tamam.
3, 2, 1.
30.
22. 7 o.
Hiç vuramadım.
Kaçtı?
Tamam. Diğer takımlar nerede?
İndi.
Adam var adam var. Gel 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 bırak onu.
İndi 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 indi.
Onu sal. Onu sal.
Tamam.
Onu sal bana dön. Onu sal bana dön. Siz buradan nasıl ineceksiniz
Oo adam var.
Çıkıyorlar.
lan? Ben inebilirim.
İneriz ineriz.
Epeyim var benim.
Ben de inerim.
Gel. Gel abi gel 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 gel. Yapıştır. Yapıştır. En son madalyonla fightlayacağız. Madalyoncu da soldan geliyor. Ay bak direkt yapıştır sağında kardeşim.
Nerede işaret atsanıza. Önümde.
Direkt sağına.
Şurada şurada şurada.
Öldü.
Geldim Fatih abi.
Adam burada, adam burada, adam burada. Şey attı.
Adam zırhlı duvar attı.
Geliyorum geliyorum. Sorun yok. Tarıyorum ben zıp duvarını şimdi adamı. Arkadan gel. Arka gel. Öldüm, arka geldi. Emir önünde.
Dur dur dur. Emir.
Öldü.
Çok iyisin Emir. Gel beni tut. Adam metal duvar attı zaten.
Aybo geldim.
Geleceğim dur. Şunu tomurt atayım.
Gel abi. Adam metal duvar attı zaten. Kıramaz onu.
Tamam. Madalyoncu geldi. Ben kaldırıyorum.
Aynen.
Ben kaldır Ayberk'i. Adam çıktı.
Tamam.
Kendini kapa, kendini kapa.
Abi kapatayım mı bizi?
Yok.
73 öldü. Öldü.
Kapama.
Ama başka adam da geldi. Bu öldü.
Ben şu anda kendimi kapattım abi.
Canı bir.
Can basıyorum.
Ayberk medkit vardı orada bir yerde.
Ben şu anda zırh fulluyorum. Abi dayan.
Adam burada.
Tamam. Geleceğim sana Fatih abi dayan.
Ben can basıyorum şu anda.
Canı bir.
Adamlar tarandı. Tamam abi. Bir dakika bekle. 15 saniye yanınızdayım şu anda.
Canı bir.
Öldü bir, öldü bir.
Tamam. Zırtayım.
Bana geldi. Adam bende.
Zırtayım.
Sorun yok, yanındayım. Dağıldım Emir. Beyaz.
Yere düşen mi öldü?
Full beyaz, full beyaz, full beyaz. Beyaz nice düştü.
Öldü, öldü, öldü.
Helal.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, diğeri kayıp.
Diğeri kaçtı galiba.
Aldım madalyonu ben. Ne
Diğeri kayıp.
Çok iyisin.
işe yarıyor bilmiyorum ama.
Hiçbir fikrim yok benim de.
Tamam. Son iki kaldı. Güzel çıktık buradan bu arada. Aferin.
Circle geldi, circle geldi.
Şuraya atlayın. Kaktüs kırın. Kaktüs kırın. Güzel de helal.
Gelin gelin yanıma gelin, var burada circle. Neyse siz gelene kadar kırdığımı yapacağım.
Burada da var.
Adam adam adam.
Nerede? Gördüm, tara.
Gördüm. Beyaz 30-50 beyaz öldü.
Nice.
Nice. Nice bro.
Bırak bırak. Tek bir tek kişi kaldı.
Oğlum bu karakter çok güzelmiş kardeşim. Yeni ikonik karakterimiz bu olsun. Lama. Diğeri nerede?
Aa gelin, bu adam 50'lik veriyor.
Tamam.
Medkit veriyor mu?
Geldim abi, geldim.
Medkit yok.
Güzel çıktık ya. Adam büyük ihtimalle şu ileride bir yerde. <clears throat> Burada bir yerde olması lazım onun.
5 kilo aldım lan.
Aferin lan Emir.
İyi.
Son yeri taşıdın ha.
0'da 5 oldu bir anda.
Vallahi tebrik ediyorum, taşıdın.
Eyvallah.
Emir yanıma gelsene.
Geldim. Bir arabaya geldim.
Tarasana madalyonla. Attım madalyonu bak.
Bot kaldıysa alan dışıdır o.
Ne yapacağım?
Madalyonla etraf tarasana bir. Bak attım.
Nasıl yapıyoruz?
Bak şimdi attım ya.
Vallahi teori videosu yapmayı özledim kardeşlerim ya.
Adam arka arka gel. Gözüktü gözüktü gel Ayberk.
Gözüktü mü? Gel aynen gözüktü.
Nesi gözüktü lan? Wallhack'ten mi?
Adam.
Bir bug vardı abi, onu yaptık şimdi.
Aynen.
Helal.
Oo, Doom'la tek attım lan adama.
Aynen Doom tek atar.
Evet.
Doom tek tek hocam.
Doom tek tek.
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar güzel bir maçtı. Bugün Kick'te canlı yayındayız. Açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar yayın linkini. Yorumlara da bırakıyorum. Tamam mı? Oradan gelin. Kick'e abone olun. Discord'da perm almaya hak kazan. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.